Buradaki şu mavi alanlar uluslararası su, açık deniz. Burada bizim balıkçılarımız rahatlıkla balık avlıyorlar.
Buralarda askeri gemilerimiz eğitim yapıyorlar rahatlıkla. Tatbikat yapıyorlar, atışlar yapıyorlar, her şey yapıyorlar. Bu şu demek karasuları. Yani karasuları. İki, ta- iki tane karşılıklı apartman var. Apartmanın ikisinin de bahçesi var. İkisinin de bahçesinin önü çitle çevrili. Tamam. Sonra da arada belediyenin arsası var. O belediyenin arsasını da o iki apartmandaki çocuklar çitlerinden çıkıyorlar. O belediyenin arsasında, yani burada rahatlıkla oyun oynuyorlar. Tamam mı? Buralarda. Sonra o iki apartmandan biri diyor ki ben diyor çiti daha ileriye çektim. Belediye arsasını, bakın burası belediye arsasıydı. Belediye arsasını kendime kattım diyor. on iki mile çıkarttım. Gördünüz mü? Mavi alan ne kadar kaldı? Şu kadar. Burada bu aradan geçip başka apartmanlara gidebilecekken çocuklar, başka evlere gidebilecekken şimdi bu alanlarda gidemiyorlar. Buradan geçemiyorlar çünkü ötekinin çitin içerisinde kaldı. Ve şuralarda daha önce oyun oynarlarken, balık avlarlarken, tatbikat yaparlarken şimdi yapamıyorlar. Tamam mı? Bu kabul edilemez bir şey değil mi? Belediyenin arsasını alıyorsun. İşte açık deniz alanı böylesine, yani şurada açık deniz alanı yüzde kırk sekiz nokta kırk iki iken, yani bütün adalar denizindeki açık denizlerin, uluslararası suların, bu mavilerin oranı yüzde kırk sekiz nokta kırk iki iken, diğer apartman çiti çekince, Yunanistan çiti çekince, ileriye koyunca çiti, çitini kaldırıyor, ileriye koyuyor. Belediye arsasının bir kısmını alıyor, büyük kısmını. O zaman yüzde on dokuza düşüyor bu açık deniz alanı. Gördünüz mü? Bu o zaman şu demek oluyor. Ne burada askeri gemiler artık tatbikat yapabilirler, ne balıkçılık yapabilirler balıkçılarımız, ne yatçılarımız rahatlıkla dolaşabilirler, yatlarımız, gemilerimiz, ticaret gemilerimiz, ne de harp gemilerimiz buralarda normal şekilde, serbest şekilde geçebilirler. Ülkemizin, bakın ülkemizin bütünlüğü bozuluyor. Neden? Çanakkale Boğazı'ndan çıkıyor gemi. Bu şurası bizim karasularımız. Çanakkale Boğazı'ndan çıkıyor. Böyle gidiyor değil mi? Bak böyle gidiyor.
Nereye gidiyor? Böyle geliyor. Marmaris'e geliyor değil mi? Hiç Yunan karasularına girmeden. Doğru mu? Rahatlıkla geliyor. Ama şimdi böyle geliyor, böyle geliyor. Burada Yunan karasularına girmek durumunda. Yani izin verirlerse eli kolu bağlı şekilde geçmek şartıyla izin verirlerse geçecek. Yoksa geçemeyecek. Yani bizim bir kıyımızdan, bir kıyı şehrimizden, Çanakkale'den Marmaris'e, Çanakkale'den Kuşadası'na, Çanakkale'den Bodrum'a gelemeyecek gemimiz. Tamam mı? Bu onun için kabul edilemez. Kabul edilemez. Ruslarla falan da hiçbir alakası yok. Konu, konu, konu tamamen bizimle alakalı. Bu böyle bir şey kabul edilemez. Bak açık deniz alanı şu kadarcık kalıyor. Tüm Ege'nin yüzde yetmiş ikisini, Adalar Denizi'nin yüzde yetmiş ikisini Yunanlar almış oluyor. Yunan iç deniz oluyor. E, o zaman burası karasularıyla kapatılıyorsa zaten paylaşılacak kıta sahanlığı da kalmıyor demektir. Karasularını arttırarak kıta sahanlığını da almış oluyor Yunanistan. Onun için Birleşmiş Milletler'in Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin üç, üçüncü maddesinde on iki mil olarak dik, dikte etmiyor. Devletlere on iki mile kadar, on iki mile kadar karasuyu. Bunu da karşılıklı anlaşmayla, diğerinin hakkını yemeden, diğerine haksızlık etmeden. Tamam mı? Dünyada belli başlı, bakın belli başlı otuz dört tane devlet on iki milin altında karasuyu uyguluyor. Yani birileri derse ki ya bu herkes on iki mil uyguluyor falan, yalan. Amerika dahi on iki milin altında, bazı eyaletler üç mil uyguluyor. Japonya üç mil uyguluyor. Rusya bir kısmında üç mil, bir kısmında on iki mil, bir kısmında altı mil uyguluyor. Kanada öyle. Fransa öyle. Tamam. Birleşmiş Milletler'in e, Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin yüz yirmi üçüncü maddesinde de yarı kapalı, yani özel şarta sahip. Yarı kapalı demek doğrudan okyanusa açılamayan demek. Başka bir denize açılan. Yarı kapalı deniz statüsünde olan Ege Adalar Denizi'nde genel kurallar işleyemez. Tamam mı? Açık denizlerde bu kurallar işler. Dolayısıyla Ege sorunu çözülmeden, yani bunların kime ait olduğu belirlenmeden karasuları konusunda herhangi bir görüşme yapılamaz. Bir de. Karasuları ve Egaydak konusu temel konu. En temel konu Egaydak konusu. Egaydak çözülmeden, yani şunların kime ait olduğu belli olmadan, tamam mı? Yunanistan tarafı Yunanistan'la oturup, Yunanistan onun için Uluslararası Adalet Divanı'na gitmiyor bunlar için. O zaman böyle bir e, hiçbir konu görüşülemez.